Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane yepyeni site paylaşacağım. Birisi promosyon kodu ile, diğeri ise bonus talep menüsünden otomatik olarak veriyor. Promosyon kodunu duymadan işlem yapmanızı önermem dostlarım, yoksa bonusu alamayabilirsiniz. Hadi hızdan birinci sitemiz ile başlayalım. Birinci sitemizin güncel adresi 100. İlk sitemiz 100 Free Spin deneme bonusu veriyor. Bu deneme bonusunu Pragmatic Play sağlayıcısının Christmas Big Bass Bonanza oyununda geçerli olacak şekilde veriyorlar. Bu oyun 1 TL'den spinliyor dostlarım. Bu free spinlerden gelen kazançlar ile spin satın alımı yasakmış. Buna dikkat edersiniz. Yoksa sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ayrıca free spinlerden gelen kazancı sadece kazino slot alanında kullanabiliyormuşsunuz. Deneme bonusuyla bakiyenizi 1000 TL yapmanız lazım. Yapmanız durumunda da minimum maksimum 150 TL çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu promosyonlar sayfasında yer alan deneme bonusu görselinin altındaki talep et butonundan talep edeceksiniz. Sitenin adı Merso Bahis. Dostlarım, rica ederim, eğer siteyi bilmiyorsanız beğeni atın. Bakın, dünkü videoya güzel beğeni geldi. Ben de hemen hızlıdan yeni bir site daha paylaşmak istedim. Buyurun dostlarım. Siz beğeni attıkça ben de daha güzel siteler paylaşmaya devam edeceğim. Bu şekilde kazan kazan olarak devam edebiliriz dostlarım. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 250 free bet ya da 250 free spin deneme bonusu veriyor. Free spinleri yalnızca Gate of Olympus ve Sweet Bonanza oyunlarında geçerli olacak şekilde veriyorlar. Free spin kazancı ile slot alanında dilediğiniz gibi bahis alabilmektesiniz. Yani free spin alımı serbestmiş. Free bet ile futbol bahislerinde minimum üçlü kombine kuponlar ile geçerli olacak şekilde bahis yapmanız lazımmış. Kombine kupondaki her maçında minimum oranı 1.60 ve üzeri olması gerekiyormuş. Çekim yapabilmeniz için de bakiyenizi 2500 TL'ye ulaştırmanız gerekiyor. 2500 TL yapmanız durumunda da minimum maksimum 250 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu nasıl alacaksınız onu anlatayım. Bonus talep menüsü var, oradan alabiliyorsunuz. Ancak onun dışında siteye üye olduktan sonra promosyonlar sayfasına girip ardından ekranda gösterdiğim deneme bonusu görseline tıklayıp sayfanın en altına indiğinizde orada bonus talep butonu var arkadaşlar. Onu tıklayıp alabiliyorsunuz. Sitenin adı Jes Casino. Güncel adresi de 106. Buyurun, bu sitemiz de yeni bir site. Aslında 15 günlük bir site ancak daha önce deneme bonusu vermeye başladı. Bir saat sonra da hemen deneme bonusunu durdurdu. Ben de video yapmıştım ama paylaşamadım dostlarım. Bugün yeniden deneme bonusu vermeye başladılar. Hemen paylaşmak istedim. Dostlarım, yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.